Bu bölümde Rise Online makrosunda genel atak, H P, M P ve süreli yetenekleri kullanmayı anlatacağım. Genel olarak atak yapmak istediğiniz yeteneğin F bardaki konumunu giriyorsunuz ve makroyu başlatıyorsunuz. Z tuşu kullanımı. Z tuşu için kutucuğu işaretlemeniz yeterlidir. R tuşu kullanımı. R tuşunu kullanmak isterseniz R kutucuğunu işaretleyebilirsiniz. Ancak şu an okçu olduğumuz için R R combo kullanmıyoruz. Atak hızı ve Z hızı ayarlarını aşağıdaki barlardan düzenleyebilirsiniz. İnsancıllaştır. Makro rastgele sürelerde atak yapar ve sabit hızda tuş vuruşu göndermez. Her tuş gönderildiğinde süre değişir. H P ve M P kontrolü. En alttaki bölümü kullanabilirsiniz. Kullanmak istediğiniz bölümü açıp yetenek barındaki konumunu girin ve ardından hangi yüzde değerinde basılacağını belirleyin. Heal bölümü. Sadece Priest karakterler için geçerlidir. Priest iseniz hem H P hem de Heal yeteneğinizi kullanabilirsiniz. Süreli yetenek kullanımı. Orta kısımdaki genel sekmesinden kullanmak istediğiniz yeteneği listeden seçin. Ardından yeteneğin hangi yetenek bar konumunda olduğunu belirleyin. Eğer seçilen yetenek basıldığında bir animasyona giriyorsa, animasyon kutucuğunu işaretlemeyi unutmayın. Yanlış yaptıysanız yeteneği listeden kaldırarak tekrar ekleyebilirsiniz. Önemli not: Makronun en üstündeki başlat düğmesi, makronun bütün özelliklerini kontrol eder. Eğer kapalıysa makronun tüm işlemleri kapalı demektir. Ancak H P, M P, doğrulama kodu ve yaratık arama özellikleri bu kapsama dahil değildir. Bu özellikler bağımsız olarak çalışır.